Ha.
Biraz daha bunu açarım.
Bunun yakasını bakayım.
Nasıl yapalım?
Öyle açık yap, açık.
Kare yaka da yapalım.
Yok yok.
Yok.
A, kare de olur ama V yap.
Kare olur.
Değişik olsun.
Ve daha iyi güzel.
B yakası, B yaka.
V güzel. Anne göbek.
Çok mersi.
Gel canım.
Yalnız siz kendiniz geldiniz kadraja. Artık bunlar yayınlanır. Ha.
Eyvahlar olsun.
Evet.
Gel hayatım.
Evet, hep birlikte.
Gel, gel, gel. Gel yanıma.
İşte samimiyet, komşuculuk bu.
Tabii.
İşte o kadar.
Eskide yeni kalmayan en güzel şey.
Tabii tabii öyle omurilik aşağı veriyor.
Bir daha doğduğunda boyunu kaç istiyorsun?
Ha, 1.60 olsun bari.
<laughs>
Ne yapayım?
65 yap.
Kocam boyluydu kocam.
Bunu nereden aldınız?
Bu trend yok.
Ha, Trendyol'dan.
Ya eve getiriyor, gönderiyor.
Ha? <laughs> Vallahi
O da güzel. Onu da reklamını yapalım.
İnternet. Anne göbek göbek.
Göbek şey, V yakası öbür.
Aydın Bey, o kadar söylemeyin ya.
Gel yavrum.
Bence değil mi ama?
Yok şaka yap. <laughs>
Şaka yapıyor ya, boş ver.
Den alıyoruz.
İnternette.
Şelaleyi oyalıyoruz artık.
Şey yaparız. Boyunu ayarlarım öbüründen. Öbüründen boyunu ayarlarım.
Uzun. Öbürkünden aynı.
Öbüründen ayarlarım.
Yakasını o açık yap.
Tamam bak.
Nerede onlar?
Kaç kilo ile evlen?
46 kiloydum. Belim 52 santim.
60.
Çocuk uyuyordu. 52. Söyle.
Ha, duysun herkes yani.
He.
Abi sen keyfine baksana. Çıkmıyorsun buradan ya, kurban olayım.
Vallahi ya, yavrum. <laughs> Çok tatlılar.
Var çok çok. Yemek. Kızım. Kuzumuzsun sen. Kuzumuzsun sen. Kuzumuzsun sen. Kuzumuzun. Kuzumuz. Bir de kumaşları mumaşları kaliteli.
Güzel güzel.
Baksana tiril tiril.
İyi oldu şimdi.
Tiril tiril.
İçeri çek anne. Çek çek çek. Daha çek.
Tabii tabii öyle omurilik aşağı veriyor.
Bir daha doğduğunda boyunu kaç istiyorsun?
Ha, 1.60 olsun bari.
<laughs>
Ne yapayım?
65 yap.